Merhaba, on on altı Kasım haftası yorumlarıma hoş geldiniz. Bugün ülkemizin kurucu liderine minnet duygularını bildirme günü. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ölümünün seksen altıncı yılında sevgi, saygı ve özlemle anıyoruz. Bir süredir fark ettiğiniz gibi ülkemiz için önemli günlerde bazı hatırlatmalar yapıyorum. Geçmişimizi unutturulmaya çalışıldığı bu günlerde çocuklarımıza, gençlerimize ve belki de kendimize bugünleri hatırlatmak gerektiğini düşünüyorum. Bu hafta Atatürk'ü anma haftası olarak kutlanıyor bütün yurdumuzda. Şimdi kendi yorumlarıma geçebilirim. on iki sıfır sekiz Ay Jüpiter ile kavuşum yapıyor. Ayın Jüpiter'le kavuşum yaptığı transit kendinizi mutlu hissetmenizi sağlar. İyi ruh halinizi paylaşmak isteyeceksiniz. Bu da e, sosyalleşmek ve parti yapmak için iyi bir zaman. Bu iyimserlik, cömertlik ve iyi şans zamanıdır. Öğlen Ay Satürn ile üçgen açı yapıyor. Ay Satürn üçgen geçişi e, özgüven, pratiklik, sebat ve organizasyon yeteneği verir. Hassas veya e, karmaşık ilişki konularını ele almak için de sabır ve duygusal güçten yararlanabilirsiniz. Akşam Ay Neptün ile üçgen açı yapıyor. Ay ile Neptün arasındaki üçgen geçişi e, duygularınızı, hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı hassaslaştırır. İdeal bir partnerle ilgili hayaller ya da fanteziler kurabilirsiniz. Ancak şu anda özel biriyle tanışmanız da bir o kadar olası. Ardından Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Aslan Burcu'ndaki Ay içimizdeki çocuğa seslenir. Sıcak, cömert ve tüm kalbiyle seven bir konumdur. Gurur bizi küçüklüklerden uzak tutar ancak aynı zamanda açılmamızı ve gerçekte nasıl hissettiğimizi ortaya koymamızı da engelleyebilir. Gece Ay Plüton ile karşıt açı yapıyor. Ay Plüton karşıt transiti iç kargaşaya ve ilişki dramına neden olur. Duygularınız o kadar e, yoğunlaşır ki e, tıpkı tepkilerinizi ve davranışlarınızı kontrol edemez hale e, gelebilirsiniz. E, on bir Kasım iki bin yirmi beş güne Ay Mars üçgen açısıyla başlıyoruz. Ay Mars üçgen transiti cazibe, tutku ve arzu getirir. İlk hamleyi yapmak ve liderliği ele almak için e, cesaret ve inisiyatif verir. Özellikle ilişkilerde ne istediğinizi ve bunu nasıl elde edeceğinizi sezgisel olarak bileceksiniz. Bu birine çıkma teklif etmek ve içgüdülerinize göre <coughs> Hareket etmek için doğru zamandır. Ardından Ay Venüs ile kare açı yapıyor. Ay Venüs kare transiti sevgi ve şefkat yoluyla zevk alma ihtiyacınızı artırır. Kendinizi arkadaş canlısı, romantik, şehvetli ve duygusal hissetmelisiniz. Ancak bazen dikkatsiz, karamsar veya bencil olabilirsiniz. Sabah Ay Merkür ile üçgen açı yapıyor. Ay Merkür üçgen geçişi e, olayları daha net görmenizi sağlar. E, duygusal ve sezgisel yanınız rasyonel düşünce süreçlerinizi dengeleyerek keskin algılama becerileri kazandırır. Başkalarını kolayca e, okuyabilir ve herhangi bir e, durumu hızla değerlendirebilirsiniz. Akşam e, Jüpiter retro hareketine başlamak üzere durağan pozisyonda olacak. E, Jüpiter Yengeç burcunda e, başladığı retro hareketini on Mart iki bin yirmi altıda yine Yengeç burcunda sona erdirecek. E, Jüpiter retrosu dönemleri büyüme ve e, genişleme fırsatlarının e, sorgulandığı zamanlardır. İçsel gelişim ve ruhsal konulara odaklanmak e, bu süreçte büyük önem taşıyacaktır. Jüpiter retrosu sırasında geçmişteki deneyimlerinizi değerlendirerek hangi alanlarda gerçekten büyümek istediğinizi düşünmek faydalı olacaktır. on üç Kasım iki bin yirmi beş günün ilk saatlerinde Merkür Mars ile kavuşum yapıyor. Merkür'ün Mars ile birleşmesi zihinsel keskinlik, kararlılık, coşku ve el becerisi kazandırır. Odaklanmış bir zihin ve keskin bir zeka ile kendi görüşünüzü savunabilir ve başkalarını taciz veya provokasyona karşı e, koruyabilirsiniz. Ardından Ay Uranüs ile kare açı yapıyor. Ay Uranüs kare transiti e, hızlı ruh hali e, değişikliklerine neden olabilir ve sizi dengesiz, sinirli ve dürtüsel yapabilir. Bağlılık veya odaklanma gerektiren e, herhangi bir şey için çok az sabrınız olabilir. Sonrasında Ay Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Başak Burcu e, ayının etkisi altında içgüdüsel olarak pratik faaliyetlere yönelirsiniz. Her şeyi düzeltme dürtüsüyle kendinizi kolayca planları yeniden düzenlerken ve yeniden düşünürken bulabilirsiniz. Öğlen Ay Merkür'le kare açı yapıyor. Ayın Merkür'le karesi dar görüşlülük veya karamsarlık nedeniyle anlaşmazlık getirebilir.
Kendinizi çok inatçı hissedebilir ve başkalarının ne düşündüğünü önemsemezsiniz. Ee, öğleden sonra Ay Mars ile kare açı yapıyor. Ay Mars kare transiti tutkulu arzularınızı karşılamak için doyumsuz bir ihtiyaç verecektir. Ancak dinamizm ve başarılı olmak için mücadele ruhu sizi çabuk sinirlenen biri haline getirebilir. Kaynayan öfke, kızgınlık, sıkıntı ve duygusal patlamalar olarak yüzeye çıkabilir. on beş Kasım iki bin yirmi beş güne Ay Satürn karşıt açısıyla başlıyoruz. Ay Satürn karşıtlığı durgunluk, gecikme, kayıp ve hayal kırıklığına neden olabilir. Bu tür zorluklar sizi üzgün, sıkılmış, yalnız, yorgun veya hasta hissettirebilir. Öğlen Ay Neptün'le karşıt açı yapıyor. Ay Neptün karşıt transiti duygusal duyarlılığınızı artırır. Böylece başkalarını yanlış anlayabilir ve duygularınız konusunda kafanız karışabilir. Diğer insanlarla ilişkilerinizde de daha dikkatli olmalısınız. Çünkü e, muhtemelen yanlış bir izlenim edineceksiniz ya da onlar sizin hakkınızda yanlış bir izlenim edinecekler. Ardından Ay Uranüs ile üçgen açı yapıyor. Ay Uranüs üçgen transiti çekingenliğinizi azaltarak duygularınızı daha açık bir şekilde ifade etmenizi sağlar. Ayrıca size daha fazla özgürlük ve bağımsızlık sağlamak için kısıtlamaları azaltır. Sonrasında Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor. Düzen yaratmak odak noktasıdır. Ancak bu ayın Başak burcundayken olduğu gibi mutlaka toparlama veya düzenleme yoluyla değil de daha çok başkalarıyla hoş etkileşimler ve çevrenizdeki estetik yoluyla olacaktır. Öğleden sonra Ay Plüton ile üçgen açı yapıyor. Ay Plüton üçgen geçişi duygusal duyarlılığınızı ve psikik algınızı artırır. Olayları daha güçlü hissedeceksiniz ve muhtemelen yoğun duygusal tepkilerinizle dönüşüme uğrayacaksınız. Yakın ilişkilerde olumlu bir yenilenme geçirebilir. on altı Kasım iki bin yirmi beş sabah Ay Mars ile altmışlık açı yapıyor. Ayın Mars ile altmışlık geçişi iş ve eğlenceye karşı tutkulu bir e, coşku verir. Rekabetçi ancak işbirlikçi bir ruh kazanmayı kolaylaştırır. Başarı ve popülerlik sıcak bir çekiciliğin sonucudur ve bu zamanı her zamankinden daha güçlü olan yakınlık arzularınızı gerçekleştirmek için ideal hale getirir. Haftalık yorumlarım genel yorumlardır.
Ay geçişleri ya da gezegen hareketlerinin detaylarını günlük yorumlarımdan veya bu konuda çekmiş olduğum özel videolardan takip edebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız, kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir de YouTube'da hype var. Mutlaka rastlamışsınızdır. Lütfen ona da tıklayın. Böylece algoritmada üst sıralara çıkmamızı ve videoların başkalarına da ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Katkılarınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.